Şimdi Fatih Güleç, sevgili Fatih Güleç telefon attığımda çok önemli iki fotoğraf paylaştı. Bu fotoğraf şurada gördüğünüz güzel avrat otu, şu meşhur güzel avrat otu. Şurada gördüğünüzde bildiğiniz ıspanak. Şimdi benim aklıma şu soru geliyor. Acaba nasıl olur da Fatih Bey de gayet güzel bir tweet atmış. Diyor ki ben karıştırırım diyen var mı? Güzel avrat otu ve ıspanak evinize geldi. Şimdi güzel avrat otu araya karıştığı için yendi ve zehirlendi deniyor ya. Ben bu açıklamaya inanmıyorum. Bunun altında başka başka şeyler var. Onu bulalım, onu düzeltelim istiyorum ki başka vakalar yaşanmasın işte. Şimdi şu güzel avrat otunu, ıspanak bu. Elimde görüyorsunuz işte şu ıspanak. Bu ıspanağı ben şöyle şundan yan yana koyayım. Burada da fotoğrafı var. Mümkün mü yani birinin bunu karıştırması? Nasıl oluyor da karıştırıyor? Ispanağı elinize aldınız, eve getirdiniz. Rengi bile farklı. Bundan bunun rengi tutuyor mu? Bundan bunu tutuyor. Bu ıspanak. Ama nasıl oluyor? Belli değil. Sevgili Fatih Bey, sizin yerinizde ben anlattım galiba. Ne diyorsunuz? Güzel avrat otuyla ıspanağı karıştırırım diyen var mıymış? Neler geldi tweetinize cevap olarak?
Cem Bey, çok ilginç bir konu. Hakikaten değişik tepkilerle karşılaştık ama bu işin emekçi kısmında yer alan mutfakta ıspanağı yıkayıp ayıklayan insanlarımız, kadınlarımız genelde gözü kapalı ayırt edeceğini bize ifade ettiler. Ben tweetimin altına yapılan yorumlardan bu neticeyi çıkardım. Karıştırılması çok zor bir ihtimal olarak görüyorum ve bu şekilde değerlendiriyorum.
Şimdi siz bir ziraat mühendisi olarak yabani ot mu zirai ilaç mı sorusuna ne cevap verdiniz? Kendi kendinizde bir vicdan muhasebesi yaptınız dün. Bağımsız bir ziraat mühendisisiniz. Şimdi bütün bu olaylar çıktığında aklınızdan geçen şeyler neydi? Nasıl yorumladınız?
Şimdi zaten burada sizinle paylaştığım şeyler kendi şahsi fikirlerimdir. Herhangi kimseyi bağlayacak fikirler değil. O yüzden şunu söyleyeyim, ben ilk duyduğumda kimyasal kaynaklı olduğuna inanıyorum dedim kendi kendime. Bu neden bu kanıya vardım?
Peki ne yapmak gerekiyor?
Kısaca böyle makro boyutta dilerseniz onu özetleyeyim. Ondan sonra detayları görüşürüz. Şimdi ıspanak dışarıdan madımak gibi, efelik gibi, yemlik gibi toplanan, yabancı otlarla iç içe yetişen, kendi kontrolünü kendisi sağlayan bir bitki değil, bir kültür bitkisi. Yani bu özel bir tarlaya sürülüyor, işleniyor ve ekiliyor. Yani bununla ilgili çapası yapılıyor, yabancı ot mücadelesi yapılıyor ve neticede satışa hazır, hasat edilebilir bir ıspanak çıkıyor. Yani bunun yabancı otlarla karışması ihtimali doğadan toplanan diğer efelik gibi, yemlik gibi, madımak gibi otlarla karışması ihtimalinden daha düşük bir. Kaldı ki bunu yetiştiren fark etmiyor.
Hasat eden fark etmiyor. Alıp bunu rafında sergileyen market fark etmiyor. Alıp bunu evine getirip yıkayan, doğrayan, haşlayan, pişiren ve bu konuda oldukça becerikli olan ev kadınlarımız fark etmiyor.
Anladım.
Çok olası, çok olası bir durum değil benim kanaatimce.
Çok olası bir durum değil. Çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.